Me-Ka Mobilya referans aracılığıyla bize ulaştığında e, görüşme talep etti. Birkaç kere tam görüşme tarihinde iptal etti işleri yoğunluğundan dolayı. Benim de mobilya tarafına bir ihtiyacım vardı. Meka Mobilya'nın da konumu yakın olmasından dolayı hem ziyaret etmek istedim hem de ihtiyacımla alakalı bir fikir almak istedim. Soğuk bir kış günüydü. Soba etrafında sohbet ederken reklamın ne olduğunu, nasıl nelere ulaşmak istediğini birkaç fikir aldım. Kendisi referansla ulaşmasına rağmen bize anlattığımız şeyler inandırıcı gelmedi. İş yoğunluğunun nedenini sormak istedim. Reklama nereye ihtiyacı? İşin yoğunsa gelirin iyidir. Neden reklama ihtiyaç duyuyorsun dediğimde ise yaptığımız işler yoğun ama getirisi düşük. Fasonu üretim yapıyorum. Benim yapmak istediğim özel tasarım, özel ölçüye göre ürünler yapıp kendi adıma bir markayla, yani bunu Me-Ka Mobilya yaptı demek istiyorum diye kendisi söylemişti. Bunun olabileceğini söyledim. Bunun en kestirme yolu bir referans pazarlama ile bir eve gidip yaptığımız ürünün anlatmak. Müşteri bize nasıl ulaştı, istekleri nelerdi, hayal ettiği ortaya çıktı mı? Bunları anlatması istediğimde ise dedi ki elimde öyle bir referans yok. Daha önce yapmadım. O zaman şöyle yapabiliriz diye fikir vermiştim. Atölyemizde bir köşe yapıp burada özel ölçüyü anlatabiliriz diye söylediğimde ise bu olur mu olmaz mı? Böyle biraz inandırıcı gelmedi. Tabii biraz zaman bir iki ay böyle geçti. Üzerine konuştuk. Neler yapabiliriz, neler edebiliriz diye. Sonra şunu söyledik. Ya biz Sakarya'nın merkezinde reklama verdiğimizde daha önce reklam veren firmaların bilinirliği ve rekabetten dolayı hızlıca gelişemeyeceğimizi düşündük. Biz kırsal kesime özel ölçüye göre özel mobilya üretimi yapmayı hedef koyduk. Tabii bunu yaparken de mesajlarımızı da belirledik. Bu mesajlarımız daha çok Sakarya halkı muhafazakar bir kimliğe sahip olduğu için bir giriş cümlesi belirlememiz gerekiyordu. Meka Mobilya'da şöyle bir fikir söyledi. Sakarya Serdivan'dan herkese selamünaleyküm. Olur mu olamaz mı, olur mu olamaz mı? Müşteriyle de bir şey yapmadan önce oldukça çok görüşüyoruz. Onu da deyimiyle istişare ediyoruz süreçleri. Akıl akıldan her zaman üstündür. Müşteri bir zaman sonra üretimlerini yaptı, beni davet etti, çekimleri yaptık. Özel ölçüye göre özel tasarım, mobilyalar yapabileceğimizi videoda anlattık. Ya ilk video gerçekten de onun için çok heyecanlıydı. Gayet doğal, hepimiz için de öyle oluyor açıkçası. Şimdi zaten geldiği evreyi de kendiniz de göreceksiniz. Reklamı verdiğimizde insanlar fiyat sormaya başladı, nasıl yapıyorsunuz diye sormaya başladı, nerede yapıyorsunuz diye sormaya başladı. Bu gelen sorular müşterimi heyecanlandırdı. Kendisi de cesaret buldu, görüşmelerini yaptı derken ilk ve siparişimizi aldık. Hatta kendisine teklif formu da hazırlamıştık. O derece güzeldi, heyecanlı bir süreçti. Müşterimin kafasındaki algılar reklamla nereye kadar gidebiliriz? Kendisi benim reklamların danışmanlığı yürüttüğüm referansımla bana ulaşmıştı. Bu olmasına rağmen bile ya olur mu olmaz mı gibi böyle biraz da ben o an tam kendini veremediğinde düşünüyorum. Şu anda görüştüğümüzde de evet gerçekten de olabiliyormuş. Kendisi bize referans ulaşmasına rağmen bu süreçlerin olamayacağını düşünüyordu. Biraz böyle hayal gibi geliyordu. Çünkü hep üretmiş, hiç pazarlamamış, müşteri ayağına gelmiş, hatta müşteri bile getirmemiş. Çünkü büyük şirketler kendisine fason olarak ürettirmiş. Bu da hazır müşteri geldiği zaman sadece üretim, üretim, yoğunluk, yoğunluk, Ama kazanç az. Neden? Çünkü kendi markası değil, kendi ismi değil, farklı markalar Me-Ka Mobilya ürettiriyordu. Bu da onun isminin duyulmamasını sağlıyordu. Bu yüzden müşterimin bana ilk temasındaki tedirginlik ve inanmayışlık şu an zaten geldiği aşamayı siz de sosyal medyada görüyorsunuz. Me-Ka Mobilya özel üretim mobilyalar imal eden bir mobilya atölyesi. Zaman bizi çağırıyor. Burada süreçte sosyal medyamızı dizayn ettik. Dijital varlığımızın tamamını oluşturduk, güçlendirdik, çekimlerini yaptık. Şimdi sıra ise sıklıkla karşılaştığımız soru: mağazanız nerede? Mağazanızı ziyaret etmek istiyorum. Bu soruları da inşallah kendisiyle beraber cevap verebileceğiz. Bizim tarafımız güzel bir mağazanın çekimini yapmak, kendisi ise bu mağazayı kurmak zorunda. Çünkü hedef kitlesi artık onu tanıyor, onu güveniyor, onu ziyaret etmek istiyor. Bu yüzden Me-Ka Mobilya bir fason üretim yapan mobilya atölyesinden mağazası ziyaret edilmek istenen özel ölçüye göre özel imalat yapan bir işletme haline geldi.